Burcu Esmersoy for İpekyol Beachwear iki bin yirmi bir koleksiyonu tatlı bir yaz rüyası sunuyor. İpekyol, yaz iki bin yirmi bir sezonunda plaj modasına damga vuracak ilk beachwear koleksiyonu için Burcu Esmersoy ile işbirliği yapıyor. Burcu Esmersoy'un ilham veren stiliyle hazırlanan koleksiyon seçkisi, sizi sıcak yaz günlerine doğru bir yolculuğa çıkarmaya hazırlanıyor. İpekyol ilk kez beachwear koleksiyonu ile moda severlerle buluşuyor. Sıcak kumlardan serin sulara uzanan, karakterli ve sezonun yükselen tasarımlarından oluşan koleksiyonun ilham rotası ise Burcu Esmersoy'un enerji dolu stilinden yola çıkıyor. Burcu Esmersoy ve İpekyol tasarım ekibinin uzun ve heyecanlı çalışmasının ardından hazırlanan Burcu Esmersoy for İpekyol Beachwear iki bin yirmi bir koleksiyonu, beachwear, swimwear ve aksesuar seçkisiyle plaj modasının nabzını tutuyor. Yaz mevsimine eşlik eden renkli mayolar, derin sırt detayıyla sürpriz bir görünüm sergiliyor. Egzotik desenli pareolar ile kombinlenmeye müsait bu mayolar ise toz pembesi, klasik leopar deseni veya siyah rengiyle özlenen gün batımlarının eşlikçisi oluyor. Ayrıca mevsimin favori rengi beyazlardan oluşan şort ve önden bağlamalı crop top takım fresh bir look yaratıyor. Canlı renklerin birlikteliğiyle oluşan çiçek desenli surf mayo, bu sezon farklı tasarımları deneyimlemek isteyenlerin radarına giriyor. Aynı desenlerdeki bikini ise deniz kenarında şıklığı vaat ediyor. Minimal tavır sergileyen tarçın tonlu yüksel bel bikini ve kemer detaylı mayo ise yalın olduğu kadar feminen bir duruş yaratıyor. Dalga seslerinin yanında müzik ritimlerine eşlik edecek tek omuzlu mayo ve yüksek belli bikiniler, siyah-beyaz denklemine teslim olarak deniz kenarında retro etkisi sunuyor. Zebra ve egzotik desenli mayolar ise sahil şeridinde iddialı olmayı tercih edenlerin favori parçası olarak yerini alıyor. Sıcak günlerin eşlikçisi olacak örme detaylı elbise, tatil şıklığından ödün vermek istemeyenlerin radarına giriyor. Beachwear stilinizi tamamlayacak doğal taşlı küpeler ve bileklikler sade bir şıklık sunarken, yazın olmazsa olmazı halat ve deniz kabuğu detaylı sandaletler ise içinizi ısıtıyor. Hasır şapkalar ve çantalar ise günün her anında yanınızda olmaya aday. Burcu Esmersoy'un stilini yansıttığı Burcu Esmersoy for İpekyol Beachwear iki bin yirmi bir koleksiyonu, ilk kez on yedi Mayıs tarihinde İpekyol mağazalarında ve online'da moda severlerle buluşuyor.
Özlenen yaz günlerine ithafen yaratılan koleksiyon seçkisi ise feminen, heyecan verici ve renkli bir ilham panosu yaratıyor. Her zaman canlılığı, enerjisi ve güzelliğiyle kendini ön plana çıkartan Burcu Esmersoy bu tasarımlara adını ve ruhunu verdi. Burcu Esmersoy'u artık mayolar, bikiniler, kısa ve ferah elbiseler ile ve birçok değişik takılarla hatırlayacağız. Öte yandan koleksiyonun içinde çantalar ve terlikler ve sandaletler de var. Bu güzel koleksiyonun parçalarını İpekyol mağazalarında bulabilirsiniz. Burcu Esmersoy tasarımları ve İpekyol markası ile güzel bir yaz geçirmenizi dileriz.